Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığımız 8. sınıf öğrencilerimiz için liselere geçişin, lise tercihleri nasıl yapılacağıyla alakalı merak edilen soruları paylaştı. Ben de hızlıca sizlere bu bilgileri aktarayım. Tercihlerimizi hangi tarihler arasında ve hangi adresten yapacağız? Tercihlerinizi 5 ile 16 Temmuz 2021 tarihleri arasında saat 17'ye, yani öğleden sonra 5'e kadar e-okul sistemi üzerinden veya herhangi bir ortaokul, İmam Hatip Ortaokulu Müdürlüğü'ne velinizle birlikte başvurarak yapabilirsiniz. Yani başvurularınızı hem e-okul üzerinden hem de okulunuzdan başvuru yapabiliyorsunuz. Evet, ikinci merak edilen soru, tercihlerimi onaylatmam gerekiyor mu? Tercihleriniz okul müdürlüğü tarafından elektronik ortamda onaylanacaktır. Ancak velinizin ilgili ortaokul müdürlüğüne başvurup tercih bilgilerinizi imzalaması gerekir. Elektronik ortamda onaylanan tercih bilgilerinizin iki nüsha çıktısı okul müdürlüklerince alınıp veliniz imzalatıldıktan sonra bir nüshası okulda saklanacak, diğer nüshası velinize verilecektir. Veliniz düzeltme veya iptal işlemi için tercih süreleri içerisinde okul müdürlüğüne başvurabilir. Arkadaşlar, burası çok çok önemli. Lütfen videoyu durdurup sizler de bir kez daha burayı okuyun. Tercih ve yerleştirme işlemleri ile ilgili bilgilendirme nasıl yapılacak? Tercih ve yerleştirme işlemleri ile ilgili tüm bilgilendirmeler meb.gov.tr ile eokulmeb.gov.tr adreslerine yapılacaktır. Velinizin tercih ve yerleştirme işlemleri süresince bu adresleri takip etmesi gerekmektedir. Kaç grupta tercih yapabilirim? Merkezi sınava girdiyseniz merkezi sınav puanı ile öğrenci alan okullar, yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ve pansiyonlu okullar olmak üzere 3 grupta tercih yapabilirsiniz. Merkezi sınava girmediyseniz, yani LGS arkadaşlar girmediyseniz, yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ve pansiyonlu okullar olmak üzere 2 grupta tercih yapabilirsiniz. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığımızın tercih süreciyle alakalı paylaşmış olduğu çok önemli bilgiler bu şekildeydi. Yeni bilgiler, yeni gelişmeler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğim. Sizler de Dalgalı Gündem kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bu haberlere çok hızlı ve doğru bir şekilde ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.